Bugün bizim yeğenimizin düğünü var.
Aklını mı kaçırdın sen?
<laughs> Evet canım.
Seni ahmak.
<laughs>
Bak. Ablam ve eniştem bizim efendimiz sayılır, tamam mı? Anladın mı beni?
Evet canım.
Onlar siyaha beyaz dese biz de beyaz diyecek miyiz?
Evet canım.
Onlar kuzeye güney dese, güneye de kuzey dese biz de demeyecek miyiz?
Doğru söylüyorsun.
Mutlu olmak istemiyor musun?
Evet canım.
Rohini, sen çocuğu düşün, çocuğu. Çocuğumuz bir doğsun, eniştem evin masum çocuğunun anne ve babasını evden atamaz. Peki ablama ne demeli? Ona nasıl güveneceğiz ha? Her an bizi annem gibi evden atabilir.
Evet canım.
Hem yeğeninin düğününe gelince onun düğün törenini evde yapacağız.
Hı?
Sen yiyecek bir şeyler getir de beraber yiyelim.
<laughs> Getiriyorum canım. <laughs>
Puşkar.
Tapu'nun gitmesine izin vermemeliydim. Peder şimdi gelini çağıracak. Ne yapacağım ben? Tapu'nun sözlerine kanmamalıydım. Eğer Veer'i görmeye gittiyse o zaman Tanrı en iyisini bilir. Umarım Tapu bir delilik yapmaz.
Hey durun. Nereye gidiyorsunuz?
Burası Raghavendra Pratap Rathod'un evi değil mi?
Evet burası.
Bu çiçekleri, yani bu çelenkleri içeri vermem gerekiyor.
Tamam, bana verin.
Hı hı.
Hadi hadi, beyefendinin misafirleri geliyor.
Siz
Buradasın.
nasılsınız hanımefendi?
İyiyim.
Ya hanım kızımız?
O... Hayır. Bugün Tapasya'nın düğünü var. O bugün yeni bir hayata başlıyor. Geçmişin gölgesinin tekrar kızımın üstüne düşmesine izin vermeyeceğim. Aynı hataları tekrar yapmayacağım. Asla. O iyi. Şoför bey hadi.
Oğluma dua edin Peder Bey. Ah oğlum. <laughs> Şu tatlılığa bak. Aman nazar değmesin.
Mutlu musun?
Çok mutluyum. Annesi geldi mi?
Ebenine bu Tapasya'nın annesi.
Ah. Tamam, geliyorum ben. <laughs> İyi günler. Gelin. Gelin hadi, gelin. <laughs> Oturun. Kızım. <laughs> Bir bakar mısın Ram? İçecek bir şeyler getir hadi. Ben hemen geliyorum. Ha? <laughs>
Sen de mi buradasın teyze? Kızımın huzur içinde yaşamasına izin vermeyecek misin?
Divya, ben kendim gelmedim. Ratot getirdi beni. Buraya gelince de Tapu benim gitmeme izin vermedi.
Öyle mi? Düğünde de Tapasya'ya yardım mı ediyorsun? Onunla konuşmak istiyorum. Nerede o?
Şimdi artık gelini çağırabiliriz. Gelin gelsin. Nerede?
Gelmek üzeredir.
Tapasya nerede teyze?
Büyük anne.
Neden bu kadar gerginsin?
Hiç de değil. Neden gerileyim ki? Ben tapuyu getireyim hemen.
Teyze, Tapasya'nın kayınlarının evi burası. Susuyorum ama Tapasya senin yüzünden bir hata yaparsa beni tanıyorsun.
Yeni bir hayata başlamadan sana bir şans veriyorum Tapasya. Aklında benimle ilgili, evliliğimizle ilgili, bu düğünle ilgili bir şüphe varsa, bir soru varsa bana söyle. Bu son şansın. Bugünden sonra geriye bakmak yok. Bu düğün bittikten sonra artık hayatta benden başka bir şansın olmayacak.
Bugün sana bunu son kez söylüyorum. Seninle evlenmek istiyorum.
İşte geliyor. <laughs>
Teyze, Tapasya nerede?
Divya, tapu.
Tapasya?
Babam nerede?
Bunu sonra konuşuruz. Şimdi herkes seni bekliyor. Hadi.
Tanrı evliliğinizi daim etsin. Şimdi gelinle damadın merasimine başlayalım.
Peki Peder Bey, ben şöyle oturayım.
En azından yeni bir hayata başlayacakken yalan söylemeyi bırak artık. Çünkü senin söylediğin her bir yalan için ben çok büyük bedeller ödedim.
Düğün töreni tamamlandı. Şimdi ikiniz de aile büyüklerinin hayır dualarını alabilirsiniz.
İyi işte Tapasya. En azından seni anlayabilecek biriyle evleniyorsun. O senin hayatına düzen getirecektir.
İşte gelinim, odana geldik. Bugünden itibaren bu oda sana ve Ratot'a ait. Burası Ratot'un gözde odasıdır. Buradaki her şeyi, odanın her köşesini, duvarları sırf senin için kendi elleriyle süsledi. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Hadi sen içeri gir. Ben Ratot'u yollarım. Ha? <laughs> Tanrım, sen onları mutlu et. Ratot! Evladım!
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।